Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sünger Bob Hacı Yatmazlar ile Süper Kahraman Hacı Yatmazların asılış videosunu çekiyorum arkadaşlar. Bu videoya 5 like gelirse bu videonun devamı gelirse hadi bakalım şimdi asılışa geçelim. İlk Sünger Bob'tan başlıyoruz arkadaşlar. Birazcık zor oluyor ama asıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buradan şekerimiz sıkıyor. Gördüğünüz üzere. Buradan da şimdi hası yatmazımız sıkacak. Evet arkadaşlar, ne sıkmış? Parlayanlardan sıkmış arkadaşlar. Parlayanlardan sıktı. Bildiğin parlayanlardan arkadaşlar. Yani çok güzel parlayanlar, yani gece parlayabiliyorlar. Yani helal, bu sıktı arkadaşlar. Adı Patrick Star arkadaşlar. Şimdi de bir dakika arkadaşlar, ben hemen bir şey yapıp geliyorum.
Aha, sigorta yaptı.
Olmadı arkadaşlar. Bunu yapamadık çünkü kameramızın asılısını şey yaptık. Şimdi de orası sorun değil şimdi arkadaşlar. Şimdi de süper kahramanların asılısına geçiyoruz. Evet, gördüğünüz üzere buradan da bir tane şekerimiz sıkıyor. Sonradan da buraya asıyoruz. Buradan kağıdı sıkıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sonra da şeyimizi alıyoruz ve Süpermen sıktı arkadaşlar. Bir tane <laughs> Süpermen, bir tane de gece parlayanlardan sıktı. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Ve bu videoya 5 like gelsin. Desteklerinizi bekliyorum. Beğenmeden geçmeyin. Hepinizi seviyorum. Ve abone olun ve bildirimleri açın. Bay bay arkadaşlar.